Cinayet silahı aracından çıkmış. Silah senin mi?
Şahsım adına kayıtlı ruhsatlı tek bir silahım bile yok. O silahı da ilk defa görüyorum. Başkası koymuş. Muhtemelen katilin kendisi.
Maktulü öldürmediğini iddia ediyorsun yani.
Hayır. Onu başkasının öldürdüğünü iddia ediyorum.
Önce kendi suçlamalarını temizlemen lazım.
Ben suçlu değilim. Ya benim ifademi alır bırakırsınız ya da avukatımı çağırın.
Ortada delil olduğunu unutmayalım. Ayrıca silahı rutin aramada bulunmayacak şekilde saklamışsın.
Peki. Avukatımı çağırın o zaman.
Öyle olsun. Alın içeri.
Ömer Bey. Merhaba. Ben Ömer Kervancıoğlu'nun avukatıyım. Ömer Bey saygın bir iş adamıdır. Böyle bir suçlamayı kabul etmiyoruz. Dosyayı görebilir miyim lütfen?
Gözaltı kararı savcılık tarafından verildi. Talep ederseniz dosyayı görebilirsiniz. Ömer Bey bu süreçte bizim misafirimiz olacak.
Merak etmeyin Ömer Bey.
Nezarete alalım.
Ha. Ee, Ömer Kervancıoğlu nerede?
Sorgu odasında gözüküyor.
N- Nerede sorun?
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Hanımefendi yaklaşmayın lütfen. Dokunmak ve konuşmak yasak.
Memur Bey. Memur Bey.
Evet.
Kendisi eşi oluyor. Görüşme hakkı var.
Tamam ama kısa olsun.
Nereye götürüyorlar seni?
Nezarete. Yarın da mahkemeye çıkacağım.
Mahkeme mi? Ama senin bir suçun yok ki. Neden mahkemeye çıkıyorsun?
Gerçekler en kısa sürede anlaşılacak. Sen merak etme.
Yani bu gece burada mı kalacaksın?
Öyle görünüyor.
Sen eve git. Ayşe'yi yalnız bırakma.
Ama...
Sen eve git.
Tamam. Sabah geleceğim.
Ömer Bey tamam. Bu kadar yeter.
Mert, her şey olduğu gibi devam etsin, bir aksilik olmasın.
Tamam, sen hiç merak etme.
Lütfen kendine dikkat et.
Ömer Bey buyurun lütfen. Zehra hadi.
Merak etmeyin Zehra Hanım. Ben burada olacağım. Gelişmelerden sizi haberdar ederim. Ömer Bey'in suçsuz olduğunu ortaya çıkaracağız.